Şu çayı demleyeyim de karşılıklı çay içelim.
Olur.
Avukat geldi de salona aldım.
Avukat mı? Sağ ol.
Hadi inşallah hayırlı haberler getirir. Gül, topla yavrum şunları. Şunları topla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Buyurun.
Murat Bey'den kardeşinizle ilgili bilgilerini aldıktan sonra Selim Bey'in avukatıyla detaylı olarak görüştüm.
Hı hı.
Babanız Harun Bulut'un kayıtlı olduğu adrese bir araştırma yaptım ama maalesef oradan bize ulaşamadık. Ondan sonra da herhangi bir adreste kaydını bulamadık. Harun Bulut'un kaçak yollarla yurt dışına çıkmış ihtimali daha da kuvvetleniyor bu durumda.
Niye yurt dışına çıksın ki? Uygunsuz bir şey mi yaptı? Niye kaçmak istesin?
Vallahi bunu size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama Harun Bulut'un kadına şiddetten tutun da hırsızlığa kadar onlarca suç kaydı var.
Kadına şiddet mi?
Maalesef hem eşine hem de kızı Zehra Bulut'a.
Zehra mı? Kardeşimin adı Zehra mıymış?
Ha bu arada en son kayıtlı adresleri bu. Çevreyi biraz araştırdık ama mahalle çok değişmiş. Babanız ile kız kardeşini tanıyan çıkmadı maalesef.
Onu bulmamız gerekiyor. Yani o adam kim bilir neler yapıyordur şu anda ona. Onun elinden bir şekilde kurtarmamız lazım. Ben gideceğim o adrese.
Dediğim gibi tanıyan hatırlayan kimse çıkmadı. Açıkçası şu aşamada çok umutlanmanızı istemem ama yine de siz bilirsiniz.
Anlıyorum. Neyse. Hiç yoktan artık bir adres var elimizde. Teşekkürler.